Hızınızı nasıl arttırabiliriz? Nasıl daha hızlı bir internete sahip olabilirsiniz? Başlat menüsüne yazıyoruz. Ardından MSC yazıyoruz. Yani bu komutu yazdıktan sonra karşımıza böyle bir ikon gelecek. Bu ikona tıklıyoruz arkadaşlar. Karşımıza yerel grup ilkesi diye bir tablo geldi. Bu tablodan ilk olarak yönetim şablonlarına tıklayalım. Ardından ilk seçenekte bulunan A seçeneğine tıklayalım. Ardından QoS paket zamanlayıcısı bölümüne tıklıyoruz. Ve arkadaşlar son olarak açılan sekmede ayrılabilir bant genişliğini sınırla bölümü var burada. Buna tıklayalım arkadaşlar. Çoğunuzda burası yapılandırılmadı seçeneğindedir. Çünkü %20'lik bir kısım TTNet veya sizin kullandığınız internet tarayıcısı tarafından engelleniyor, yani kısıtlanıyor. Bu sayede internetiniz yavaşlıyor. Yani %20'lik bir kısmı yavaşlatılmıştır çoğunuzda. Buradan etkin diyerek bant genişliği sınırınızı 0 yapıyorsunuz. Yani şöyle söyleyeyim, bant genişliği kiminde 30, kiminde 20'dir, kiminde de 40'tır. Eğer yüksekse arkadaşlar burayı 0 yaptığınız zaman internetiniz daha fazla hızlanır. Yani 20 ise 0 yaptıysanız hızlanır. 40 ise 0 yaptıysanız daha fazla hızlanır. Yani burada ne kadar büyük sayı varsa internetiniz o kadar yavaş demektir arkadaşlar. Şimdi burayı 0 yapıyoruz ve uygula diyoruz. Tamam diyoruz arkadaşlar. Buradan çıkıyoruz. İlk adımımız buydu. Bu adım bu şekilde. Burayı 0 yaptığımız